Kız Pulli, toprağım mı geldi?
Ay sabahtan beri 40 defa sordum babaanne. Gelmedi Toprak filan.
Ulan ne oldu bu uşağa? Ha bir kalkıp gelemedi. Allah Allah, Allah Allah, hepsi bir değişik.
Allah'ım! İkide bir şu eve gündüz girmekten bıktım. İşe gidiyorum diye çık, ondan sonra o kalifiye kalasla karşılaş, istifa et, eve gel depresyona gir. Hay ben böyle kaderin... Sakin. Sakin, evet. Şimdi ne yapıyorduk? Heh, depresyon moduna giriyorduk. <clears throat> Ay, depresyonda bile insana rahat yüzü yok ya. Bu nedir ya? Siz ne yaptınız? Sözleştiniz mi siz? Defne'yi rahat bırakmayalım da kapıdan bacadan filan mı dalalım dediniz? Ha Leyloş, öyle mi dediniz?
Ne dedik? Ha?
Boş ver Leyloş, yok bir şey. Ay. <clears throat> Hey Leyloş, hı? Sen niye geldin ki?
Yine boş boş girmiştir bu depresyona dedim. Gideyim de Defne'nin depresyonun içini bir doldurayım dedim. Girmişken makul bir sebeple depresyona girsin dedim. Haberi vereyim de depresyona girmesinin bir anlamı olsun dedim.
Leyloş, ne diyorsun sen yengem?
Kısa ve net. Bir kere de söylüyorum, metin ol. Babaannen sizi ispiyonladı ve Toprak buraya geliyor. Dolmadı mı depresyonun içi? Kız Toprak deyince senin taşman lazımdı.
Ay aman, hayatım olmuş depresyonda olması, yak altını pişir kısık ateşte, umurumda bile değil.
Kız sen deli misin? Babaannen diyorum, Toprağı aradı diyorum. Ay her şeyi anlattı kız Defne. Vallahi Çınar'ın Yeşim'i öptüğünden tut da pencerene tırmanan Yalın'a kadar her şeyi anlattı. Yani Toprak abin hem Çınar'ın hem de senin patronun canına kastetmiş bir halde buraya doğru yola çıkmış bulunmakta.
Ha.
Heh.
Şimdi şöyle oluyor Leyloş'um. Benim artık canına kastedilecek bir patronum yok. Çünkü ben yine istifa ettim. Artık Toprak'ta umduğunu değil bulduğunu öldürecek. Eğer beni öldürmek isterse de hiç itirazım olmaz çünkü canımdan bezdim.
Ay içime fenalık geldi vallahi. Sen yine istifa mı ettin Defne?
Dua edelim de Yalın bu sefer kapıya dayandığında toprak o kapının ardında olmasın. Amin.
Vallahi bence olsun Leyloş. Çınar yumruğuyla karşıladık, toprak kurşunuyla uğurlarız. Sen sağ, ben selamet. Selası da ikindiye yetişirse inşallah.
Ben kalkayım da bir helva kavurayım bari. Kız manyaklaşma da anlat. Niye kabardı senin cinayi damarların yine?
Ağır tahrik. Aman neyse, ben o sinir şeyi konuşmak istemiyorum. Kelime israfı.
Ay Defne, sen kelime israfı deyince niye benim aklıma ekmek yoksa pasta yesinler diyen Marie Antoinette geliyor acaba? He bebeğim?
Kız Pulli, toprağımın sesi soluğu çıkmadı. Bir şey mi geldi bu uşağın başına, ne oldu? Uçağa binip peri diye uçup gelmesi lazım idi. Huh, nerede bu Pulli? Pulli! Kız kocan gelecek, sen hala yatay mısın? Ben kocayı boşadım diye af kurmadı. Kesin uy. Oy bismillahirrahmanirrahim. Kız Pulli, hangi dağda kurt eldi?
Elen kurt yok da gelen var ya bir tane şey için. Onun için.
Sen toprak için evi kırklarsın.
Dedim şimdi o sinirli gelecek dedim. Kardeşin evini böyle bir pırıl pırıl görsün de içi açılsın dedim. Ya öyle.
Ula sizin hepinizde var bir haller. Toprak kardeşinin haltlarını duydu, hala uçmadı. Sen toprağı duydun, şimdiden uçaysın.
Yine aynı şeyi yaptım biraz önce. Fauldü. Teknik faul.
Bak sen bana ya, teknik ne faul yapmışım acaba ben?
Yine tam özür dilemeye çalışırken bir laf ettin. Beni delirttin. Yine ve yeniden.
Özür dilenecek şeyler yaptığına takılmıyor da özür dilerken delirttiğime takılıyor. Oh, iyi yapmışım o zaman. Maç aynı, sonuç belli. Buyurun yol burada.
Maç belli, sonuç belli. Bu da demek oluyor ki Aras Teknoloji'ye yeniden hoş geldin Defne Barutçu. Yine ve yeniden.
Ya sen bir gitsene. Gelmiyorum ben işe falan. Hatırlarsan istifa ettim ben. Neden istifa ettim? Çünkü benim taş devri patronum, daha doğrusu bu sabah itibariyle eski taş devri patronum, bizzat itiraf buyurduğu gibi test edip onaylanmış umutsuz bir kaos olan patronum yine kendini açtı. Hal böyle olunca da her istifa eden çalışanın yaptığı gibi ben de işe falan gelmiyorum. Niye? Çünkü istifa ettim, istifa ettim.
Defne.
Ne?
Nefes al, başımın belası. Nefes al.
Toprak abimse bittin oğlum sen.
Ulan bir bitemedi bu abiler ya.
Merhaba. Hanımefendi biz demir ve pencere kesim için geldik.
Yanlış geldiniz herhalde, biz çağırmadık.
Yanlış değildir. Tamamen doğrudur. Gelin bakayım, gelin bakayım. Şu karşıdaki odaya Defne'nin penceresine demir taktıracağım.
Ne? Defne'nin penceresine demir mi taktıracaksın?
He.
Hem de Defne evde yokken. Asla, asla buna izin vermem.
Ula Pulle, yiyeceksin kafana bastonu.
Babaanne olmaz. Bu insan hakları seyahat özgürlüğüne aykırı bir kere.
Ya kız odası penceresinin seyahat özgürü mü olurmuş? Hadi kapı olsa neyse. Kapıya çınar diktik, o da olmadı. Abisi de gelmedi. Kız Polly, yiyeceksin kafana bastonu. Ulan ne dikileysunuz? İşte pencere. Ölçün, biçin, kesin.
Ay yok vallahi bu tımarhanede olmaktansa senin tımarhanede olmak daha iyi. En azından penceremde demir yok ha. Ay ay maaşı iyi. Ha, sigorta da var. Tamam patron plaza kalası ama o kadar kusur kadın kalasında da olur değil mi? Ay ben istifamı geri çekeceğim. Kabul değil mi? Plazacı patroncum ha?
Başımın üstünde yerim var Laz kızı. Başımda dediysen tepemde demedim Laz kızı. Hadi. Abilerden biri gelmeden şirkete gidelim.
Hı hı. Gidelim.
Şimdi hiç kavga edemeyeceğim çünkü.
Çantam da yukarıda kaldı değil mi?
Sen kalmadın ya, sana bir şey olmasın.
Hadi gidip biraz çalışalım. Niye aramıyor bu ya?
Hayır ya. Önce o arasın. Üf. İnsan bir arar. Ay hiç olmadı insan bir günaydın mesajı çeker. Ay öğlen oldu hala tık yok. Sen akşam kızı öp, sonra hiç arama. Ay günaydın mesajı çekmeyen sevgili mi olurmuş ya?
Dırdır yok, dırdır yok. Bismillah. Dün bir, bugün iki. Bir dur da.
Ya Çınar.
Seni yemeğe götüreyim mi?
Tamam. Ben gideyim Burcu'ya söyleyeyim. Dırdır yok, dırdır yok. Bismillah. Daha dün bir, bugün iki. Bir dur da.
Aa. <laughs> Ay. Ben zaten Yalın Bey'le Damla Hanım arasında bir şeyler olduğunu tahmin etmiştim.
Ben hiç ihtimal vermezdim valla. Deniz Bey olsa neyse.
Deniz Bey? Ha, evet, evet.
Ama yani o görüntülerde her şey ortaya koyuyor şekerim.
<laughs> Aa.
Ay nasıl da göğsüne doğru çekmiş, kameralardan saklıyor, görüyor musun?
Ay görmez miyim ya? Ortaya çıksın istememişlerdir. Sonuçta Damla Hanım onun çalışanı.
Sen böyle biraz otursan, ben bir tuvalete gitsem. Ha?
Tamam, ben de bir Defne'yi göreyim.
Aa yok. Defne şeyde, bir iş toplantısı için dışarıda o. Sen otur böyle. Otur, otur. Otur. Ben geliyorum hemen. Otur sen.
Yeşim arıyor. Efendim abicim?
Abi. Ay, kırmızı alarm. Şirkette herkes Damla'yla seni konuşuyor. Bak Defne şirkete gelmemeli, anladın mı? Gelmemeli.
Ay ne oluyor ya?
Ya kızım, her haltı yüzüme vuruyorsun ama bu yaptığım affedilmeyecek büyüklükteki hatayı görmezden geliyorsun.
Yine ne yaptın?
Şimdi ben sana o kadar büyük eşeklik yaptım. Aldım çalıştırmaya şirkete getiriyorum. Yani ben senin yerinde olsam bana çok kızardım. Derdim ki lan plaza kalası, özür dilemek için bir yemek bile ısmarlamadan beni hemen şirkete götürüyorsun derdim. Haklı da olurdum yani.
Ha, sen özür yemeği ısmarlamak istiyorsun. Aa, Yalın Aras'tan beklenmedik hareketler. Ay ama böyle ani insanlıklar yapma. Bu bendeki de kalp dayanmaz.
Bundan bile laf soktun ya. Helal.
İyi, hissettin mi? Kıyamam.
Ha, hissettim. Hadi yürü Las kızı, yürü.
Ay saçmalama ya. Gel şirkete tabildot yeriz o zaman, dilersin özünü hadi.
Tabil?
Dot?
Tabildot neymiş ya? <laughs> Bir de bana odun diyorsun Defne.
Ama abartıyorsun.
Yok vallahi içim rahat etmez Las kızı. Hadi yürü. Ben Yalın Aras bir özür yemeği yedirtmedi dedirtmem kendime.
Tamam hadi yürü. Sen şimdi bana bir özür çiçeği de alırsın değil mi?
Hop, o kadar da uzun boylu değil cadı. Öyle çiçek böcek yok.
Tamam tamam. Sadece kendinde misin diye denemek istemiştim. Özür yemeği deyince bir an içine başkası kaçtı zannettim de.
Bir dakika laf sokmadan dur be Las kızı. Bir dakika dur be.
Ne yapıyorsun?
Kadınların hayalindeki erkek tipinden bahsediyor da ilgimi çekti.
Kadınların hayalindeki erkek tipleri ilgini çekti.
Hı.
Ay daha neler göreceğim <laughs> acaba? Ver bakayım şunu.
Yok yok ya, gazete mi okuyacağız şimdi? Sen söyle, nasıl biri?
Ne nasıl biri?
Hayalindeki erkek tipi.
Ha. Bilmem. Şimdi mesela seni ele alalım.
Alalım.
Sonra bırakalım.
Niye bırakıyoruz ya?
İşte seni bırakacağız, senin gibi olmayan birine bakacağız.
Benim gibi olmayan birine bakacağız.
Evet, yani böyle hödük, kalas, sinirli, kalın kafalı olmayan biri.
Hayalindeki erkek tipi bu mu?
Evet, yani sana benzeyen üç abiyle büyümüş bir kız olarak böyle kibar, romantik, açık fikirli, kadınlara saygılı olan bir erkek istiyorum ben.
E sen böyle muhallebi çocuğu, ılık, sünepe bir kılıbık istiyorsun yani.
Hı. Aynen Kalas'cığım. Oh!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.